Şu an bir yerlerde bu videoyu izleyen, ders çalışırken içi kararmış, arkada ana babası kavga eden, maddi manevi bir sürü sıkıntılar içinde olan biri varsa ona şunu söyleyeyim. Ben de tam olarak senin olduğun o yerdeydim. Selam millet. Üniversite sınavımıza ben de giriyorum. Hatırlıyor musunuz? Bir sene önce paylaşmıştım. Üniversite sınavımıza bir ay kaldı. Nasıl gidiyor çalışmalar? Bu videoyu hiç hazırlıksız çekiyorum. Ne konuşacağımı ben de videoda göreceğim açıkçası. Hiç bilmiyorum. Demin ders çalışırken ya dedim takipçilere sınava gireceğimi söyledim. Sonra bir daha hiçbir şey söylemedim konuyla ilgili. Bir güncelleyeyim dedim. Rujumu falan sürüp geldim. Üniversite sınavına otuz dört yaşından sonra yeniden gireceğimi, böyle bir çılgınlık, yani bazen çılgınlık olduğunu düşünüyorum. Kazanacağım, başlayacağım, sonrasında neler hissedeceğim, ben bu yollardan zaten geçtim deyip işime gücüme ayıracağım vakitten çaldığını gördüğüm, stres olduğum anlarda vazgeçmek isteyecek miyim? Yoksa zamanımı çok güzel organize edip ikisine de yetebilecek miyim? Bunu inanın zaman gösterecek. Neler yaşayacağımı bilmiyorum ama bilmemeyi seviyorum arkadaşlar. Hayatın o bilinmezliğini ben seviyorum ya. Heyecanlı abi, dizi gibi. Kimi insan hayatın belirsizliklerinden çok tedirgin olur. Her şey belli, her şey planlı, her şey kontrol altında olsun ister. Ben tam tersi her şey çok kontrol altındayken, her şey çok e, bilindikken rahatsız oluyorum. Belki de o yüzden böyle bir ikinci üniversiteye kalkıştım. Geçen gün bir takipçim de demiş, abla Allah'tan belanı mı arıyorsun ya? <laughs> Takipçilerin arttı, şirketini kurdun, güzelim evin var. Yani biz zaten niye üniversite sınavına çalışıyoruz? İşte büyüyelim, para kazanalım, hayatımızı kuralım. E sen zaten kurmuşsun. Şöyle arkadaşlar, hayat sandığımızdan, gençken düşündüğümüzden daha uzunmuş. Ben onu fark ettim. Bana hep ben otuz yaşından <laughs> sonrasını görmem, kırkta da ölürüm. Başarabileceğim her şeyi başarmalıyım, kazanabileceğim bütün paraları kazanmalıyım diye düşünüyordum ve gerçekten hayata çok küçük yaşlarda atıldım. Zaten memur çocuğuyum, yani annem de babam da ya orta sınıf bir ailenin çocuğuyum. Eksiye girdik. İşte ay sonuna para yetişmedi. Kooperatifler, taksitler, yani paranın hep bir mevzu olduğu bir evde büyüdüm ve bu beni hayata karşı kesinlikle daha hırslı yaptı. Ben otuz yaşına geldiğimde istediğim şeyi alabilecek, istediğim ülkeye gidebilecek, para kaygısı kalmamış bir insan haline gelmeyi ve bunu tamamen kendi çabasıyla, yani bunu başka birinin desteğiyle değil, <laughs> Şeyma Subaşı olarak değil, kendi çabasıyla yapmayı çok kafaya koymuş bir kızdım. Ve şimdi dönüp bakınca ya yirmili yaşlarım boyunca hakikaten çok çabaladım.
E, son dört seneme bakacak olursak geleneksel medyada çalışıyordum ben, e, takipçilerim bilir. E, televizyoncuydum ve artık çağın değişmesiyle dijitale geçmenin, dijitalde yerimi bir an önce yapmanın gerekliliğini hissetmeye başlamakla beraber bir risk alıp YouTube kanalımı açtım bundan dört sene önce ve şu an takipçim Allah'tan belanı mı arıyorsun derken belki kendince haklı olabilir. Çok şükür hayallerini gerçekleştirmeyi, mutlu olacağı bir işten, mutlu olacağı koşullarla, yani mesela benim mutlu olacağım koşul daha pandemi yokken de, daha home office diye bir şey dünyada yokken, daha ben çocukken bile biliyordum yani ben ofisten çalışmamalıyım. Annemler kadar para sıkıntısı yaşayıp o stresler içinde bir hayat geçirmemeliyim. Bunların olmaması için ya paradan korkmamalıyım. Mesela benim annem paradan korkuyor. <laughs> Ne, ne demek o diyeceksiniz. Yani ben küçükken mesela anne ben ileride çok para kazanacağım. Böyle şeyler söylediğimde annem hep öyle deme yavrum, öyle deme yavrum ya, sanki ben fuhuş yapacağım <laughs> diyormuşum gibi ya da ben hırsızlık yapacağım diyormuşum gibi kötü bir şeyden bahsediyormuşum gibi hep e, görürdü annem bunu. Çünkü o nesle öyle öğretilmiş ama ben mesela paraya, başarıya falan e, daha farklı bir pencereden çok küçük yaşlardan itibaren bakmaya başladım. Siz de böyle bakın arkadaşlar. Bu arada bu videoyu, ya bu anlattıklarımız inşallah şöyle anlaşılmaz işte. Aman bize hava atıyor. Hava atmıyorum. Ben gerçekten her şeyi böyle kazıya kazıya yapmış tiplerdenim. Ve aranızda kafaya bir şeyleri koymuş, hayatını yoluna koymayı kafaya koymuş insanlar varsa onlara iyi geleceğini bildiğim için bunları anlatıyorum. Zaten <laughs> hava atacak bir şeyim de yok yani. Sabancı değilim <laughs> sonuçta. Ama kendi istediğim standartlara ulaşmış bir insanım. Öğrenciyken, öğrenciyken de çok çalıştığım oldu ama öğrenciliğimin çalışmadığım zamanlarında diyeyim, her ayın sonunu, yani son haftasını yani şu anki parayla da yirmi liram kalmış olarak falan geçiriyordum. Mesela babamın Alzheimer'ının yeni yeni başladığı dönemde çok büyük bir kredi borcuna girdiği ve hatırlamadığı sonrasında bir dönem var mesela. Sanki çok <laughs> zenginmişizcesine üstüne bir de e, o borçların bindiği falan. Yani yirmili yaşlarım benim hakikaten para kazanmaya çalışmak. Ama bunu ruhumu çürütmeyecek, beni mutlu da edebilecek, kendimi gerçekleştirdiğimi hissedeceğim bir e, iş vasıtasıyla yapıyor olmak falan. İşte bunların arayışlarıyla, tırmalayışlarıyla, sabır süreçleriyle, şimdi dönüp bakınca tatlı bir yorgunlukla ama gururla geçtiğini düşündüğüm bir dönem. Ben bunları bir yerlerde şu an ayın sonunu zar zor getiren bir öğrenci kardeşim vardır aranızda. Benim özelimde bu dijital yayıncılıkta bir yer edinmektir. Sizin özelinizde bambaşka bir hayali gerçekleştirmektir. Bilemeyeceğim. Ama YouTuber bir kankan olmadan da, kimse senin reklamını yapmadan da iki yüz bin takipçiye ulaşabiliyorsun. Hiçbir ajansta hiçbir tanıdığın olmadan da şu an dönüp bakınca elli, yani işte ellinin üzerinde çok büyük markayla ve birçoğuyla defalarca, yani YouTube'dan, Instagram'dan, Story'den, videodan defalarca çalışmışız. Bunu hiçbir tanıdığın olmadan sadece ürettiğin işin kalitesi, duruşunun yanar döner olmayışı, takipçini aptal yerine koymayan, ona gerçekten değer katmaya çalışan bir insan olarak bu işini yaptığında bunlar oluyor arkadaşlar. Bana oldu. Siz de ister bu işleri yapmak istiyor olun, ister bambaşka hayalleriniz olsun. Kendinize güvenin. İnsan isteyince, uğraşınca, mecbur kalınca diyeyim. Yani e, parasızlık çok da güzel mecbur bırakan, çok da güzel insanı hırslandıran, çok da aslında başarılı olmasına e, vasıta olan bir şey. Bunlar sonucunda hayatımı e, güzel bir noktaya getirdim. Ve hayatımı bu güzel noktaya getirdikten sonra işte takipçimin de sorduğu belamı arama süreci <laughs> başladı. otuz yaşlara gelince yani birçoğunuz göreceksiniz ya da hayatını otuzdan önce oturtabilmiş olan varsa onlar da görecektir. Şöyle bir işler yoluna girdi ama önümüzde de uzun bir hayat var. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle bir dönem başlıyor. Ben açıkçası ikinci üniversiteme çok ilgi duyduğum psikolojinin lisansını okumak, bu konuda derinleşmek istediğim karara tam da böyle bir dönemde vardım. Ee, bu şimdi ne yapıyoruz dönemi, hayatını yoluna koyduktan sonra gelen bu soru kimi insanı çocuk yapmaya itiyor. Kimi insanı belki kariyer değiştirmeye itiyor, yeni bir girişime. Kimi insanı da mesela Gözde insanını yeni bir alanda daha uzmanlaşmaya itti. Ay, konu nereden nerelere geldi size bir anda içimi dökmeye başladım. Parasızlık yılları, mücadeleler, batışlar, çıkışlar. Hiç böyle derin konulara gireceğimi düşünerek bırakmamıştım az önce ders çalışmayı. Neyse, velhasıl kelam, hayatta hedeflerine ulaştıktan sonra bence bir boşluğa düşme durumu başlıyor. Şöyle, insanoğlu gerçekten mücadele etmeye dönük tasarlanmış. on sekiz yaşında annemin babamın yanından çıkıp İstanbul'a gittim. Sonra ya on yıl boyunca Mücadele ettim. Bunun sonucunda meyvesini aldım. Ama şimdi meyvelerime yeni meyveler eklemek istediğim, o mücadeleyi özlediğim bir döneme girdim galiba. Bu kız mücadeleye çok alışmış. Yoksa benim ruhum kuruyor arkadaşlar. Bir challenge. Yani ne bileyim mesela psikoloji okuyabilirsem. Bu arada hala emin değilim. Ama bunu denememiş olursam kendimi kendime karşı suçlu hissedeceğimi biliyorum. Yani o okula bir başlamak, bir işimle beraber yürütüp yürütemeyeceğimi en azından görmek, bunu en azından denemek. Yani kendime bu şansı vermek, yeni bir şeyler öğrenmeyi durdurmak, hep bildiğin işi aynı şekilde yapmaya devam etmek falan hayata karşı heyecanımı öldürüyor. Ben o yüzden hep gelişim halinde olmak istiyorum. Takipçilerime de çok ilham verdiğini düşünüyorum bu sürecin. Ben kendimi çok ilgi duyduğum yepyeni bir alanda daha uzmanlaşıp onu açıkçası şu anki işimle birleştirip böyle, ben iletişim mezunuyum bu arada, iletişimciyim ama psikolojiye de her zaman ilgim vardı. İlgi duyduğum bir alanla daha birleştirmek istiyorum. Yürütemeyebilirim. Tam zamanlı gidiyorsun okula. Hepsine okeyim. Denemedim demeye okey değilim arkadaşlar. Yapabilirdim, yapmadım. Deneseydim acaba ne olurdu diye ileride elli yaşıma geldiğimde kendime sorma fikrine okey değilim. İki sene sonra çocuk yapmaya karar verip her şeyi bırakacak mıyım? Yoksa bayağı sonuna gidip yüksek lisansına kadar yapacak mıyım? Ee, neler olacak hiç bilmiyorum. Ama artık hayatımın bir şeyleri bilmemenin beni korkuttuğu değil, bana heyecan verdiği daha rahat bir dönemindeyim. otuzlu yaşların böyle bir güzelliği oluyormuş. Bunları neden anlattım arkadaşlar? Güzel soru. <laughs> Bilmiyorum. Şöyle şundan anlattım. Videoyu izleyenlerin birçoğu herhalde daha genç yaşlardaki takipçilerimdir. Hayatta yollarını aradıkları yaşlardadırlar diye düşünüyorum. Zorluklar yaşıyorlardır diye düşünüyorum. Ailevi zorluklar vardır, maddi zorluklar vardır, kişisel çıkmazlar vardır. yirmili yaşlarda bilinmezlikler beni daha çok korkutuyordu. Ama şimdi dönüp bakınca her bilinmezliğin içinde güzel ihtimaller de gizli. O yüzden bu videoyu yirmili yaşlarda olup da izleyen ve gerçekten hayata karşı çok karamsar, Venüs su içiyor, çok karamsar duygular içinde olanlar varsa inanın hayat düşündüğümüzden çok daha fazla ihtimalle dolu ve bu ihtimallerin düşündüğümüzden çok daha fazlası iyi ihtimaller. Yani bunlar hep var. Şu an bir yerlerde bu videoyu izleyen, ders çalışırken içi kararmış, arkada ana babası kavga eden, işte maddi, manevi bir sürü sıkıntılar içinde olan biri varsa e, buradan ona şunu söyleyeyim. Ben de tam olarak senin olduğun o yerdeydim ve o yerden şu an daha huzurlu olduğum bu yere de e, çalışmayı, iyi ihtimallere inanmayı hiç bırakmayarak gelebildim. Ve gördüğün gibi hala da çalışıyorum. Çünkü hayat hep yeniden yeniden başlayan bir yolculuk. Ve buna da ihtiyacımız var. En basitinden şunu düşün. Tüm gün oturup hiçbir şey yapmadığın bir gün düşün. üç beş gün öyle geçirsen nasıl depresifleşiyorsun? Ama yapman gereken bir şey olduğuna, daha alert halde olduğun zaman çok daha canlı, çok daha güçlü hissediyorsun. Dolayısıyla zorluklar, challenge'lar falan yaşıyorsanız bilin ki e, bu aslında sizi hayatta tutuyor, sizi daha güçlü yapıyor ve ileride daha da güçlü yapacak. Bir bataryanın daha sonuna geldik <laughs> arkadaşlar. Şarjımı bitirdim. Diğer kamerama geçtim. Sizi seviyorum. Başka videoda görüşürüz. Yine çok konuştum. Diyorsunuz ki Gözde abla videoları çok kısa kesmeden ver. Abi kim izler ya? Kız susmadan konuşuyor bir saat. Kim izler? Keseceğim tabii. Hadi görüşürüz. Her yerde sinek oldu. Venüs kızım kirpi yiyeceğine sinek ye ya. Bak her yer sinek.